Tekrar merhaba sevgili Koçluk Yolculuğu podcast dinleyicileri. Ben Sude Aydemir. Yine yeni bir podcast'ta daha sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bugün karşımda yepyeni bir konuğumuz var. Bizim BuCo Akademi olarak koçluk eğitimlerinden tanıdığımız, eğitimimizin eski mezunlarından çok değerli Simge Erkoçak var karşımda. Simge bizim koçluk eğitimine başladığında zaten koçluk hayatına çoktan girmişti diye hatırlıyorum. Bu yüzden merak ediyorum Simge neler yaptı, neler yapıyor.
Hı hı.
Hoş geldin sevgili Simge.
Hoş bulduk Sude'cim.
Simge, sen şu anda teknoloji alanında faaliyet gösteren bir startup şirketinde Talent and Culture Manager olarak çalışıyorsun. Aynı zamanda da bireysel olarak koçluk uygulamaları yapmaya devam ettiğini biliyorum ben.
Hı hı.
Sana sormak istiyorum. Senin koçluk yolculuğun nasıl başladı?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Koçluk yolculuğum bir arkadaşım vasıtasıyla başladı. Arkadaşım bana 3-4 seans koçluk yaptı. Bu seans sonrası 2 gün kendime gelemedim. <laughs> Aslında müthiş bir farkındalık yaşadım. Müthiş bir aydınlanma oldu benim için. 2 gün, yani o kadar güzel sorular sordu ki o soruların cevabını sürekli beynimde onları düşündüm. Ve onun sayesinde gerçekten o sorularla farklı bir bakış açısı kazandım hayatımda. 3-4 seans dediğim gibi devam ettim. Sonrasında tekrar bir 3-4 sene sonra beraber bir iş yapma fırsatı yakaladık. O koç olduğu için ve ben de insan kaynakları tarafında danışmanlık verdim bir süre. Ama ben de koçluğu yine merak ettim yine onun sayesinde ve online olarak koçluk modülleri almaya başladım. Online bu eğitim almaya başladım. Sonrasında da bizim birlikteliğimiz aslında <laughs> pandemi sayesinde sonlanmış oldu ve ben bir şirkette yine insan kaynakları yöneticiliğine başladım. Yalnız bu şirket benim için çok değerliydi çünkü CEO'su bir coaching alan ve coaching'e çok değer veren, yani şirketinde de bu eğitimi ve coaching'i benimsemiş bir yöneticiydi. Ve onlar sayesinde de Business Coaching Akademi ile tanıştım. Önce bir eğitim aldık Business Coaching Akademi'de ve sonrasında da ben bu fırsatı Business Coaching De koç olma fırsatını sayelerinde yaşamış oldum.
Çok güzel bir yolculuk olmuş. Yani koçluk yolculuğuna koçluk alarak başlamışsın. Bence bu da başlı başına çok özel bir şey. Sonrasında da evet tabii ki hayatta bizi birleştirmiş, çok güzel olmuş.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Koçluk eğitimine başladığın zaman ilk olarak neyin değiştiğini hissettin kendi içinde?
Hı. Ya, ilk olarak aslında iletişim tarafında çok yanlışlar yaptığımı fark ettim. Bir de insan kaynakları olarak en sevdiğiniz şey insanlarla beraber olmak, insanlarla hatta onları çok iyi anladığınızı ve onlarla çok iyi iletişim halinde olduğunuzu düşünüyorsunuz insan kaynaklarında çalıştığınızda. Ama bunun böyle olmadığını fark ettim. Doğru dinlemediğimi ve belki iletişimde çok büyük hatalarımın olduğunu fark ettim. Burada çok kendimi geliştirmemi, çok dinlememi ve çok daha iyi anlamamı sağladı. İletişim tarafımı güçlendirmemi sağladı aslında.
Evet, güzel bir farkındalık olmuş. Dinleme zaten başlı başına aslında bizim eğitimlerimizde tek başına bir modül bile sayılıyor diyebilirim.
Evet.
Peki neler değişti eğitimden bu yana? Çünkü güzel de bir zaman geçti aslında. Sanırım bir sene oldu.
Evet. Evet, geçti bir sene.
Neler yaptın?
Neler yaptım? İlk ICF'e üye oldum. ICF'te gönüllü bir projede yer aldım. Bir 3-4 seans orada bir koçluk yaptım gönüllü olarak ve aynı zamanda yine gönüllü olarak koçluklarıma bireysel olarak devam ettim. Bir projeler kuruluyla bir görüşmem oldu. Orada da sadece çok fazla iş hayatında yoğunluğum ve kızımın da LGS yılı olması sebebiyle <laughs> doğru aday olmadığımdan dolayı ilerleyemedim projeler tarafında.
Evet.
Sonrasında da bir iş değişikliğim oldu zaten. O iş değişikliği sonrasında yine koçluklarıma devam ettim.
Evet, harika. Çok güzel gerçekten bunları duymak. Şimdi şu anki durumuna gelirsek, sen şu anda bir teknoloji firmasında çalışıyorsun. Teknoloji alanında faaliyet gösteren bir startupta çalışıyorsun. Bir sürü de teknoloji startup'ı var aslında.
Evet.
Ben merak ediyorum yani siz neler yapıyorsunuz? Bir şeyler yapıyor musunuz koçluk ve liderlik adına?
Yani şu an için startup'ta aslında tamamen Z kuşağıyla çalışıyorsunuz. <laughs> O anlamda koçluk bakış açısı çok önemli. Çünkü burada yeni nesli, Z kuşağını anlamak biraz da o coaching bakış açısını bilmekle çok alakalı oluyor. Dinlemezseniz, karşınızdaki neyi anlatmak istiyor bilmezseniz onları yönetemiyorsunuz. Çok fazla çatışmalar halinde oluyorsunuz. Bizim liderlerimizde biraz bu bakış açısı ve benim de biraz onlara bu tarafta sorgulayıcı ve o anlamda bakış açılarını kazandırmaya çalıştığım alanlar oluyor. Ama ileride tabii ki düşünüyoruz biz de liderlerimize bu eğitimin verilmesi konusunda bir şeyler yapmayı. Ama ben daha önceki şirketimde daha fazlasıyla bu konuda çalışmıştım.
Liderler için Lead Now eğitimini aldırmıştık bir 16 kişilik lidere. Tam da şirketin büyüme sırasında bu Lead Now eğitimini almak çok faydalı oldu. Şirket büyürken liderlerinizi de büyütmüş oluyorsunuz ve liderler için bir gelişim haritası çıkartıyorsunuz beraber ve yine onlara belli bir seans uzunluğunda coaching aldırıyorsunuz. Bu gerçekten çok faydalı bir program oldu ve şirketin büyürkenki liderlerin o gelişiminin katkısını görebiliyorsunuz. Bu anlamda gerçekten hem Business Coaching Akademi'yi hem de <laughs> bunu yapan <laughs> CEO'yu, sağlayan CEO'yu tebrik ediyorum.
Ya evet, çok çok keyifli bir eğitimdi. Ben de hatırlıyorum. Çok da güzel açıkladın ve aslında benim sana soracağım soruya cevap verdin. <laughs> Şirkette nasıl dönüşümler gözlemledin diye soracaktım.
Hı hı.
Dediğim gibi çok da güzel cevapladın. O yüzden bir sonraki soruma geçeyim ben de. Şu an bambaşka bir yerdesin, bambaşka bir pozisyondasın. Koçlukla ilgili çok bir şeyler yapmıyoruz dedin ama ben şunu merak ediyorum. Sonuçta sen bir koçsun ve bir koç olarak, koçluk bakışına sahip biri olarak ne gibi faydalar sağlıyor sana bunlar?
Hı hı. Hı hı. Yani daha önce bir ekip yönetirken de hep ekibimdeki kişilere, arkadaşlarıma hep öğüt veren kişiydim. <laughs> Aslında bu başlarda çok keyifli oluyordu. İnsanlar bir şekilde bir akıl danışmak için de çok yanıma geliyordu ya da benimle arkadaşlık kuruyordu. Fakat bir noktadan sonra fark ettim ki bu iyi yere gitmiyor. Bu çok doğru bir şey değil. Belli bir şeyden sonra çünkü öğüt vermek aslında insanlara duymak istedikleri şeyler değil. Ve koçluk bakış açısından sonra hem arkadaşlarıma hem gelen çalışanlara, çünkü çalışanlar da belli bir sorunla geliyor. O geldikleri zaman o sorunun ne olduğunu onlara fark ettirmek ve kendilerinin çözebileceğinin sorularını sormak, neler yapabileceğini ve onların içindeki o potansiyeli çıkarmasını sağlamak benim için çok daha keyifli bir yolculuk oluyor. Hem çalışanlar adına hem ekipteki kişilerin gelişimi adına. Bu yüzden bu bakış açısıyla ilişkilerini yönetmek, şirketteki herhangi bir hem CEO olan ilişkin hem farklı ilişkileri yönetmek çok daha güzel oluyor, daha keyifli oluyor.
Çok güzel, şahane açıkladın. Yani öğüt vermek değil aslında dinlemek ve kişinin kendi içinde aslında var olan herhangi bir şey neyse o isteği mi, işte çözmek istediği şey, sorunu, problemi onu kendi fark etmesini sağlamak dedin. Aslında koçluğun da temelini açıklamış oldum. Bunu da bu kadar içselleştirmiş olmana ben açıkçası çok sevindim. Çok çok kıymetli bir şey.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman yine şunu sormak istiyorum. Koçluk bakış açısı dediğimiz şey sence ne demek?
Koçluk bakış açısı
Ya da senin için nasıl bir şeydi diyebilirim yani.
Hı hı. Benim için koçluk bakış açısı aslında önce kendinin gelişiminin farkına varıp insanlara faydalı olabilmek, insanlara dokunmak. Çünkü insanlar bir yolculuğa çıkarken gelişimlerini, aslında potansiyellerini ve performanslarını ortaya koymaya çalışırken siz onlara yardımcı ve yanında oluyorsunuz. Hatta onları çıkarmasına fayda sağlıyorsunuz. Çünkü öyle güçlü sorular soruyorsunuz ki öyle fark etmediği şeyleri farkında ve o anda fark etmesini sağlıyorsunuz ki yolculuğunda gideceği yerde çok güzel bir şekilde onunla beraber yürüyorsunuz. Aslında tamamen bir koçun yaptığı işten aldığı en büyük zevk bu. Ve bu da benim için hayatımda çok güzel bir değişiklik ve çok güzel bir dokunuş oluyor. Beraber olduğum, beraber yürüdüğüm kişilerle.
<laughs> Harika. Yani performans, potansiyel, engeller dedin. Hemen aklıma ne geldi tahmin edersin ki performans eşittir potansiyel eksi engeller diyoruz zaten biz.
Evet, engeller. Aynen.
Çok güzel bir noktaya değindin, o yüzden çok hoşuma gitti. Peki bir İK'cı olarak, yani insan kaynaklarında sonuçta halen daha bir şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
Bir insan kaynakları, yani İK'cısın.
Hı hı.
Bir İK'cı gözüyle koçluk eğitimi almayı düşünen ya da merak eden kişilere ne söylemek istersin?
Hı hı. İK'cı olarak dediğim gibi insanları çok seven insanlar ve iletişimi daha yüksek olan insanlar İK'cı oluyor genelde. Ama bence koçluk almadan <laughs> bunların yani kendi gelişimlerinde koçluk aldıklarında bunları çok daha iyi yaptıklarının farkına varıyorlar. Benim yaşadığım yolculuk öyle oldu. O yüzden çok insanlara bir faydası olmasının dışında koçlukla insanlarla beraber çok daha iyi yerlere gitmenin yolu oluyor bu. Bence insan kaynakları olarak bir master yapmak gibi bir şey, koçluk almak kendi gelişimleri için ve insanlara daha fazla faydalı olmak için çok güzel bir eğitim.
Çok güzel, harika. Peki sen ileride şu bir koç olarak nasıl ilerlemek istiyorsun?
Hı hı.
Hedeflerin, planların neler?
Belki bir 5 sene sonraki hedefim usta koç olmak. Bu ünvanlanma yolunda o yolculuğa çıkmak. Şu ara biraz işlerim çok daha yoğun gidiyor. Daha farklı önceliklerim oluyor ama dediğim gibi o 5 yılın sonunda kendimi bir usta koç olarak görmek istiyorum.
Ben de seni 5 yılın sonunda bir usta koç olarak görüyorum <laughs> açıkçası.
İnşallah.
Şu an yani son olarak bir şey soracağım. Aysun'un sorduğu benim de çok sevdiğim bir soru var bu podcast serimizde. Ben de sana sormak istiyorum.
Koçluk eğitimden aklında kalan en önemli 3 şey nedir diye sorsam.
Dediğim gibi ben daha önce başka bir online koçlukta aldığım için aradaki farkı çok iyi anlayabiliyorum. En büyük farklardan bir tanesi koçluk tool'larının kullanılması bence. BuCo Akademinin sağladıklarında, yani aslında bir sürü var. <laughs> Şimdi hepsini söylemek istemiyorum. <laughs> 3 tane sorduğun için. İlki o tool'lar çok keyifli ve yani ilk kendinize uyguluyorsunuz. Orada da çok büyük bir farkındalık oluyor o tool'ları uygulaması ve aynı zamanda koçluklarınızda kullanılması. İkincisi bir drama uygulaması yapmıştık. O drama uygulamasında kimsenin benden beklemediği bir potansiyel sergiledim. <laughs> Ve orada aldığım geri bildirimler benim için çok önemliydi. O aklımdan çıkmıyor. Üçüncüsü de şey diyebilirim, çok uzun dönemdeydi bizim zamanımızda ilk olan eğitimdi. Biz sabah 9'da başlıyorduk, akşam 6'ya kadar ve cumartesi pazar. İnanın hiç anlaşılmıyordu. Yani o kadar hızlı ve o kadar güzel geçiyordu ki eğitim. Ben hiçbir eğitimde bu kadar keyif aldığımı ve bu kadar kendimi geliştirdiğimi yani bilmiyorum. O yüzden bence çok en keyifli anlardan bir tanesiydi oydu.
Dramayı ben de hatırlıyorum <laughs> özellikle.
Potansiyelimi hatırlıyorsun değil mi?
Evet, yani o gerçekten aslında insanları kabuğundan çıkaran çok böyle kısa ve keyifli bir uygulama.
Evet.
Bunun da sende böyle bir etki yarattığını görmek beni mutlu etti açıkçası. Son olarak söylediğin, evet, yoğun bir programımız vardı bizim aslında. Şimdi onu da yeri gelmişken ekleyeyim. Biz artık yarım gün yapıyoruz ama sizin zamanınızda o eğitiminde gerçekten senin gibi herkes işte çok yoğun olmasına rağmen hiç zamanı biz de öyle nasıl geçtiğini anlamadığımız bir süreç oluyordu gerçekten. Yani teşekkür ederim Simge, beni kırmayıp geldiğin için çok mutlu oldum. Seninle konuşmak çok keyifliydi. Yani eklemek istediğin bir şey var mı diye sormayacaktım ama <laughs> sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim Sude'cim. Benim için de çok keyifliydi. Bir İK'cı gözünden coaching'i anlatmak istedim. Umarım herkese faydası olur söylediklerimin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.